Lütfen unutmayalım, bir virgül koyalım. Az önce e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir'de konakladığı ve sonrasında bir e, karargaha aslında dönüşen o çok önemli mekana gideceğiz. Uşakizade Köşkü'ne. Ee, az önce de ifade ettik, yani neyden bahsediyorsak hemen oraya gidelim diye. Duygu Tuncer hazır. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir'de yaşadığı, az önce kıymetli hocalarımın özetlediği o çok kıymetli süreci ve o anları aslında tekrar hatırlatacak bize. Söz Duygu'da.
Fatih Çimen, Büyük Taarruz'un son karargahındayız. İzmir'in Göztepe semtinde Tatış ailesinin himayesindeki Uşakizade Köşkü'ndeyiz. Bu köşk gerçekten tarihi olaylara, ilklere ev sahipliği yaptı. Neler olup bittiğini anlatacağız size. Aynı zamanda Latife Hanım'la Atatürk burada bu köşkte tanıştılar ve burada nikahları kıyıldı. Bütün bunların detaylarını yayınımızda öğreneceğiz ama son karargah dediniz, çok doğru. Burası hem Cumhurbaşkanlığı Köşkü olarak hem de Başkomutanlık karargahı olarak kullanıldı. Atatürk e, burada bulundu, İzmir'de bulunduğu yüz elli günün doksan bir gününü bu köşkte, Uşakizade Köşkü'nde geçirdi. Şimdi e, sayın konuğumuzla bunun detaylarını konuşacağız. Son karargahta neler yaşandığını konuşacağız. Sayın Cemal Necip Gürel, e, Uşakizade Köşk Müdürü. E, hoş geldiniz yayınımıza efendim. Atatürk neden bu köşkü tercih etmiş? Önce onu anlatalım. İzmir'de niye bu köşkü tercih etmiş?
Elbette ki efendim. Büyük taarruzun hemen ardından Türk ordularının dokuz Eylül'de İzmir'i kurtarmasının ardından Başkomutan Mustafa Kemal Paşa on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde İzmir'e girecek. Başkomutan ilk üç günde İzmir'de bugün Kordon'da Atatürk Müzesi olarak bilinen yapıyı karargah binası olarak kullanır. Ancak on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde çok acı bir olay yaşanır. Tarihe Büyük İzmir Yangını olarak geçen İzmir yangını çıkması üzerine Başkomutanlık karargahının yangın alanında kalmasından rahatsız olan yaverler Başkomutana daha güvenilir bir karargah binası arayışı içerisine girerler. Yolları İzmir, Göztepe'ye, Uşakizade Köşkü'ne düşer. E, bu köşk stratejik konum olarak denize karşı hakim, Kartal Yuvası gibi güvenli bir yapıdır. Başkomutanın güvenliği daha rahat sağlanacağı e, arzusuyla Başkomutan artık on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde bu köşke ayak basacaktır. Onun ayak basmasıyla birlikte köşkümüz artık kurtuluşun son, kuruluşun ilk tanığı olarak tarihe geçecektir.
Geçecek. E, aynı zamanda son karargah dedik, Başkomutanlık karargahı ve bu son karargahta gerçekten tarihi e, olaylar yaşanmış. Son emir e, buradan verilmiş. dokuz Eylül'de gerçi Yunan askerleri e, denize dökülmüşler İzmir'den e, ama henüz İzmir'in işgali sona ermemiş. Burada neler yaşanmış? Atatürk bu çalışma odasında, baş odasında neler yaşamış?
Efendim dokuz Eylül'de İzmir'in kurtarılmasının hemen ardından kente her türlü önlem alınır ancak kente Asayişin ve düzenin sağlanması epeyce zaman alacaktır. E, denizde bekleyen düşman donanmaları e, bulunmaktadır. Şehir içerisinde çeşitli çeteler faaliyet göstermektedirler. Bütün kentin bu geniş alanda, bu coğrafyada güvenliğin sağlanabilmesi epeyce bir zaman alır. yirmi Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde bu köşkte çok önemli bir olay yaşanacaktır. E, Gazi Mustafa Kemal Paşa İzmir Körfezi'ni terk etmemekte ısrar eden düşman donanmalarına bu köşkten bir ultimatom yazdırır ve Latife Hanım tarafından Fransızcaya çevrilen bu ultimatom düşman gemilerine telgraf ile yollanır. Bu son derece önemli bir ultimatom çünkü Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcına baktığımızda on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'da geldikleri gibi giderler sözüne son noktanın bu ultimatomla konulduğunu biliyoruz. İşte bu sözün söylenmesinin hemen ardından bin dört yüz sekiz gün sonra Kurtuluş Savaşı'nda son noktanın konulduğu yerde Uşakizade Köşkü olacaktır.
Geldikleri gibi giderler ultimatomunun verildiği son karargah burası, gerçekten tarihi. Bununla da kısıtlı değil. Sivil hayatta da bir takım çok önemli ilklere sahne oluyor burası. Mesela hangi olaylar yaşanıyor? Örneğin şu anda bulunduğumuz misafir odasında birbirinden değerli konukları ağırlıyor, bekletiyor Atatürk ve onlarla baş odasında görüşüyor. Bunlar kimler? Burada neler kuruldu, neler yapıldı? Onların da detaylarını alalım sizden.
Evet efendim, Atatürk'ün bu doksan bir günü bulan ziyaretleri sırasında akın akın insanlar başkomutanla görüşmek için bu köşke gelecek. E, gazeteciler, diplomatlar, askerler, devlet adamları, halk bu köşkte Mustafa Kemal Paşa ile birlikte olabilmek, onunla görüşebilmek için bu köşke gelecek. Şu an içinde bulunduğumuz oda köşkümüzün misafir odası. O dönemde bir tür bekleme odası olarak kullanılmıştır. E, konuklar öncelikle misafir odasında alınır. Sonrasında Mustafa Kemal Paşa'nın huzuruna kabul edilmeyi bu odada beklerlermiş. Halide Edip Adıvar'dan Yakup Kadri'ye, Falih Rıfkı'ya kadar bir dönemin önemli isimleri bu odanın konuğu olmuştur. Bediye Muvait'in sahneye çıkma ilhamını aldığı odadır aynı zamanda. Tarihin yazıldığı, anıların, hatıraların yazıldığı bir odadır burası.
Ee, Sayın Gürel, çok çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ben bu köşkün detaylarını anlatmaya devam edeceğim izninizle. Yayınımıza renk kattınız, teşekkür ediyoruz. Bu köşkte gerçekten ilklere şahit olduk dedik. İlkler, tarihi olaylar gerçekleşti dedik. E, şu anda izlediğiniz görüntüler e, köşkün yemek salonuna ait görüntüler ve bu masa, işte bu tarihi masa, e, Atatürk'le Latife Hanım'ın nikahının kıyıldığı masa. Atatürk'le Latife Hanım'ın nikah tarihi yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç. Medeni Kanun'un çıkmasına daha üç yıl var ancak Latife Hanım çok iyi eğitimli bir genç Türk kadını olarak nikah masasına, kendi masasına oturup kendi özgür iradesiyle evlilik beyanını veren ilk Türk kadını ve bütün Türk kadınlarına da ilham olan bir kadın. İşte Atatürk'le Latife Hanım'ın e, nikahı bu salonda, bu köşkte e, kıyılıyor ve Latife Hanım da e, Medeni Kanun'dan üç yıl önce bu köşkte e, Türk kadınlarına örnek teşkil edecek şekilde kendi özgür iradesiyle evet diyor, evlilik beyanını sunuyor Atatürk'e.
Ve bir başka önemli detay daha, bu köşkte bulunan detaylardan biri daha, e, Türkiye'de sadece, dünyada aslında Selanik'te dahil olmak üzere sadece beş yerde bulunan Atatürk'ün e, nüfus cüzdanı örneğinin bulunduğu yerlerden birisi bu köşk. Erzurum'da, Şahinbey'de, Ankara'da, Selanik'te ve İzmir'de var. E, bu beş örnekten bir tanesi de burada Göztepe'deki, İzmir Göztepe'deki Çankaya Mahallesi'nde bulunuyor. E, ve bu da sizlere aktarmak istediğimiz detaylardan bir tanesi. E, bu köşkün özelliklerini e, kısaca anlatmaya çalıştık ama cidden Türk tarihi için, e, ulusal tarih için temel taşların atıldığı bir yer diyebiliriz. E, Atatürk buradaki konuklarıyla e, Medeni Kanun'un, e, İzmir İktisat Kongresi'nin e, temellerini, düşünsel altyapısını burada oturdu, devrimleri nasıl e, planlayacağına burada karar verdi, e, fikir jimnastiği yaptı, bütün devlet adamlarıyla, gazetecilerle, yazarlarla burada söyleşiler yaptı. Dediğimiz gibi bu köşk şu anda müze olarak kullanılıyor ve Cumhuriyet tarihine o bin iki yüz on iki gün süren büyük esaretin ardından son karargah olarak tarihe geçmiş durumda ve müze olarak da ziyarete açık bulunuyor. İzmir'den ilgilenenlere duyurulur diyelim. Sözü Ankara'ya bırakalım.
Evet, Duygu Tuncer'e çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel anlattı e, Duygu Tuncer. O anları bir kez daha yaşadık. Kıymetli konuğuna da teşekkür ederiz.